Annen, baban, okul arkadaşların, ticari arkadaşların, daha önce çok iyilikte bulunduğun insanlar seni yalnız bıraktılar. Çaresiz kaldın, kimsesiz kaldın, borçlar seni eziyor. Otur bir gün, ışıkları söndür, karanlık odanda çocukların uyuduktan sonra, eşin uyuduktan sonra aç, aç, pencerelerini aç, önündeki engelleri kaldır. Geldim ben Rabbim de. Gidecek kimseyi bulamadım. Anam babam kapısını açmadı. Arkadaşlarım kapılarını açmadılar. Köylülerim ilgilenmediler. Daha önce benim iyilik yaptıklarım şimdi beni hatırlamıyorlar. Bütün kapılar yüzüme kapandı. Ama onların hiçbiri Erhamur Rahimin bir Allah değil, onun için kapılarını kapattılar. Ben biliyorum ki, ben biliyorum ki, ben buraların ilahıyım diyen Firavun bile sana gelseydi kapını açacaktın. İblis bile aklını başına alsaydı da tövbe etseydi ona da kapını açacaktın. Ey Allah, ey Rabbim, yüz kişi öldürmüş bir adam bile sana geldi, ona da kapını açtın. Ben kimseyi öldürmedim. Ama insanlar kapılarını bana kapattılar. Aç kapını, geldim ya Rabbi. De.